Arkadaşlar, bugünkü anlatacağım konu başlıkta da gördüğünüz üzere idam cezası gelmeli mi? Biliyorsunuz toplumda sansasyonel olaylar gördüğümüz zaman hemen insanların çoğunun aklına gelen idam gelsin, idam gelsin, keselim, asalım, öldürelim. Ama zannediyoruz ki idam cezası geldiği zaman tecavüzler bitecek, cinayetler bitecek, terör bitecek, her şey bitecek. Maalesef öyle bir dünya yok arkadaşlar. İdam cezası gelse dahi bu olaylar yine devam edecek. İnsanlar idam cezası gelince olayların biteceğini, insanların akıllanacağını düşünüyor ama maalesef yanılıyorlar. Böyle bir dünya yok. İdam cezası bir de düşünüldüğü zaman geri dönüşü olmayan bir ceza. Nasıl ki? Mesela bir iftiraya maruz kaldınız, masumsunuz. Yani olmayacak bir şey diye bir kaydı yok. Bir türlü çıkartamıyorsunuz masum olduğunuzu ortaya. Bir türlü ispatlayamıyorsunuz. Ne oldu? Kendi başınıza geldi, öldünüz, gittiniz. Geri dönüşü var mı? Var mı geri dönüş? Yok. Bundan 200 sene önce bir olay olmuştu, hatırlarsınız. Bir tane kız tecavüze uğradım falan demişti. Hamile kalmış sanırım. Öyle bir olay vardı. Gitti kızın babası çocuğu, ismini verdiği çocuğu öldürdü. Herkes işte YouTube'dan da bakın o video falan. Altına helal olsun adama, namusunu temizledi falan. Ne oldu? Çocuk masum çıktı. Öldü gitti. Öldü gitti ya. Nasıl, kim getirecek onu geriye? İdam cezası olsa bunu idam etmiştim mesela. Çocuk ispatlayamadı. Haklı oldun, idam ettin. Nasıl getireceğiz o çocuğu geriye? Gidin onun anasına babasına anlatın bakayım şimdi durumu. Yani sizin başınıza gelmeyecek diye bir şey yok. Sizin başınıza da gelir bu tür olaylar. Ve masum olduğunuzu asla ispatlayamayabilirsiniz. Amerika'da 40 yıl sonra masum olduğu ortaya çıkan insan var. Ne diyeceksiniz? Geri getirebilir misiniz o kişiyi? Getiremezsiniz. Yani insanlar zannediyor idam cezası geldiği zaman insanlar akıllanacak, uslanacak, her şey bitecek. Suçlar işlenmeyecek. Yok arkadaşlar, yani İran'da da idam cezası var. Suç işlenmiyor mu? İşleniyor. Yani bir kere bir idam cezasının yerine ne var? Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası var. İnanın bana çok daha beter bir ceza. Yani günde bir saat açık havaya çıkıyor. Açık hava dediğimde ufacık 15-20 metrekare bir alan. Oraya da izin verirlerse çıkıyorsunuz. Hep içeridesiniz. Ya şu pandemide ya 2 hafta evde durduk, 3 hafta evde durduk. Anamız ağladı ya. Yemin ediyorum bunaldım ya. Bir de düşünün, sürekli cezaevindesiniz. İnsanlar yaşıyor, geziyor, ediyorken siz 4 duvar arasında çürüyorsunuz. Allah kimsenin başına vermesin bu arada. Yani düşününce bile insanın içi daralıyor. Allah kimsenin başına vermesin böyle bir şeyi. Yani çok kötü bir ceza gerçekten. Hani idamda belki adam bir kere öldürülür, ölür yani kurtulur ama burada her gün ölüyorsun. Yıllarca cezaevinde kalıyorsun. Yani şunu da merak edebilirsiniz. Ağırlaştırılmış müebbet cezası ya da müebbet cezası ömür boyu mu sürüyor? Aslında mantıken ömür boyu sürmesi lazım ama işte arkadaş yerinde insana bir şans veriliyor. Eğer iyi halli olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasında 30 yıl, müebbette de 24 yıl iyi halli geçirirseniz cezaevinden koşullu olarak çıkabiliyorsunuz. Bir daha ceza işlerseniz, cezaevine düşerseniz bu sefer ölünceye kadar. Bir tek şey de var işte bu anayasal düzene karşı suçlarda müebbet hapis cezası aldığınız zaman ömür boyu. Ölünceye kadar cezaevindesiniz. Yani düşününce bile şu an anlatırken bile içim bunaldı yani harbiden daraldım yani ya. Şu pandemide bile evdeyiz 2-3 hafta. Allah kahretsin diyorum. Bir de öyle girdiğinizi düşünün yani. İnanılmaz bir şey. Dediğim gibi yani hani müebbet hapis cezası çok daha pis bir ceza. Çürüyüp insan cezaevinde çürüyor. Allah sabır versin herkese <laughs> diyeceğim de yani sonuçta o cezayı alan insanın da işlediği suçu düşününce tabii olması gereken o diyorsunuz. Anladınız mı? Yani ondan dolayı idam cezası olmasa bile dediğim gibi ağırlaşmış müebbet cezası çok daha pis bir ceza. Emin olabilirsiniz bunu. Yani öyle de idam cezası geldiği zaman, geri dönüşü olmayan bir ceza geldiği zaman olaylar bitmeyecek arkadaşlar. Bitmiyor yani. Öyle bir dünya yok. İnsan olduğu sürece bu çatışmalar, şeyler. Yani robotlar belki robotlar çözecek bu işi bilmiyorum. Her zaman devam edecek bunlar. Yani tarihten beri savaş halinde insanlar, görmüyor musunuz? Yani bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor. Bitmeyecek de. Ve siz bunu idamla çözemezsiniz. Anladınız mı? İdamla zaten araştırmalar da onu gösteriyor. Mesela insanın suç işlemesinden korkmasını sağlayan cezanın ağırlığı değil. O cezanın az bile olsa kendine uygulanacağını bilmesi. Mesela 3 yıl ceza alacak ama mesela ben bundan kaçamam. Devlet beni bulur, yakalar, o içeri kodese tıkar. Yani bunu bilmesi insanı engelleyen şey aslında. Cezanın çok ağır olması düşününce dışarıdan bakınca öyle geliyor ama suç işleme anındaki motivasyon adam alacağı cezayı düşünerek şey yapmıyor, hareket etmiyor. Ama uygulanacağını bilmek daha çok insanı suç işlemekten alıkoyuyor. Tabii suç işlemeyi sadece cezayla çözebilir misiniz? Çözemezsiniz. Sadece bir araçlardan biri bu. Asıl nedir? İyi bir yaşam koşulları, iyi bir eğitimle insanı cezadan alıkoyabilir, yani suçtan alıkoyarsınız. Adamı bakıyorsun, adamı şimdi mesela dışarıdan bakınca diyoruz da adam öyle bir ortamda doğup öyle bir ortamda büyümüş ki yani her şu anki belki hiç suç işlememiş melek dediğin insan bile orada, yani hiç suç işlemeyecek melek gibi çok eğitimli bir insanı bile oraya koysanız o da aynı suç makinesi olacaktı. Bu tabii çok ayrı bir konu. Hani insanı toplumun suçlu yapması olayları vesaire, o konuya girmeyeceğim. Sadece idam cezasının gelmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu ondan bahsetmek istedim. Dediğim gibi yani her olayda tamam üzücü olaylar çok fazla oluyor ama İnşallah yani kimsenin başına gelmez bu tür olaylar. Bir de kişisel olarak konuşmuyorum burada. Hani kişisel olarak insanın canı yandığı zaman tabii aklınızdan bin bir türlü şeyler geçer. O mesele o değil. Mesele genel çerçeveden bakmak. Ve emin olun o müebbet hapis cezası çok daha pis bir ceza. Yani içeride bir insanın günden güne çürümesiyle bir anda kurtulması, <laughs> yani insanları sorsanız belki bir anda kurtulmayı tercih edecek. Çünkü her gün çürüyorsun içeride. Yani ondan dolayı dediğim gibi özellikle bu saçma saçma sapan af olayları olmasa insanların da içi, mesela özellikle mağdurlar ne olur? İntikam peşine vesaire düşmezler. İnsanın hak ettiği cezayı aldığını görünce. İnsanları rahatlatır zaten ceza. İnsan zaten birçok insan suç işledikten sonra pişman oluyor, emin olabilirsiniz. Birçok insan pişman oluyor. Ama ne oluyor? Sonuçta suç işlenmiş oluyor. Canı yanan bazı insanlar var. Bunların da adaleti isteyip adalete kavuşması gerekiyor. Kavuşamazlarsa insanlar adaleti oradan bulamayınca başka yerden aramaya başlıyorlar. Belki benim de düşündüğüm bir şey var. Mesela bu idam cezası kimlere uygulanabilir vesaire diye. Mesela Meksika'da biliyorsunuz uyuşturucu kartelleri çok. Adam cezaevine giriyor. İstediğin kadar yatır adamı cezaevinde. Orada zaten gardiyan ona bir şey diyebiliyor mu? Cezaevi müdürü hiç kimse bir şey diyemiyor. Bırakın devlet bile, hani Meksika devletindeki bir bakanlarla bile ilişki içinde bu adamlar. Şimdi sen bu adamı istediğin kadar cezaevinde yatır. Zaten işini götürüyor. Sen bu adamı nasıl engelleyeceksin? Belki bu adamlara uygulanabilir. Belki yani bir istisnası olarak. Çünkü bunu engellemenin, bu adamları artık siz bu hayattan vazgeçirmenin, ıslah etmenin kesinlikle bir yolu yok. Yani bu adamlar hadi diyelim ıslah olmayacak, bari toplumdan uzak dursun diyorsun. Cezaevinde de aynı işleri yürütüyor. Nasıl engelleyeceksin bu insanı? Benim aklıma bir şey gelmiyor yani. Bundan başka çözüm yani gelmiyor yani. Ben şaşırıyorum Meksika nasıl bunlarla edemezsin tabii canım böyle ne. Adamlar, karteller bile şey giyiniyor adamlar. Askeri kamuflaj girip asker gibi hareket ediyorlar kartelin elemanları. Ya dediğim gibi ama genel adi suçlarda ülkemiz açısından konuşuyorum. Maalesef arkadaşlar ikide bir idam deyip duruyorsunuz. Ama maalesef idam bunları gelse bile engellemeyecek ki geri dönüşü olmayan bir ceza. Sizin başınıza böyle bir iftira atıldı. Masum olduğunuzu ispatlayamıyorsunuz. Cidden de masumsunuz diyelim. Ne olacak? İdam edin. Hadi bakayım idam ediniz. Annenize 1 milyar dolar verseler sizi başkasına o 1 milyar dolara tercih eder misiniz? Etmez. Kim getirecek o ölen insanı geriye? Ondan dolayı arkadaşlar idam idam deyip durmayın yani. İdam cezası geri dönüşü olmayan bir cezadır. Ondan dolayı uygulanması çok sakıncalıdır. Hele ki yani böyle tam adaletin, adaleti sonuçta Türkiye diyorum, dünyada sağlayanlar da insanlar. Ya ne kadar objektif olabilir? Bazı yerlerde bakarsın mesela bazı insanlar için bazı kişiler Ölmeye layık, bazı kişiler için kahraman. Hangi iki taraf, hangi bir taraf yargılarsa kahraman olacak, bir taraf yargılarsa ya içi yerde çürüyecek ya ölecek. Şimdi neye göre? Yani insan olduğu için ortada zaten bunlar çok riskli olaylar. Yani yarın bir size dediler sen işte şöylesin böylesin, tam da o cezaya idam gerekiyor. Astılar seni, bir baktın 10 yıl sonra masum olduğun ortaya çıktı. Ne olacak? Geri dönüşü var mı? Yok. Geri dönüşü yok. Ondan dolayı ikide bir idam idam dedikleri için insanlar bundan da bahsetmek istedim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, videoya abone olmayı unutmayın. 10.000 abonede telefon vereceğim çekilişle. 2 saniyenizi alır. Hemen alta abone oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Şiki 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 baba. Ay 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 baba.